Sayın Burhanettin Kocamaz buradalar mı? Buyurun. Buyurun Sayın Kocamaz.
Teşekkürler Sayın Başkan. Kamuda tasarruf hükümet tarafından kamu yerine ne yazık ki yine vatandaşların sırtına yüklenmiştir. Tasarruf paketi kamuda istihdamın önünü üç yıl süreyle tamamen kapatmış, kamu çalışanlarının altındaki servis araçlarını almış, lojman ve sosyal tesislerden mahrum bırakmıştır. Esnek ve uzaktan çalışma modelleriyle güvencesiz çalışma yöntemlerinin önünü açmıştır. Hükümet dün açıkladığı tasarruf paketinde açıkça kamuda itibardan tasarruf olmaz demiştir. Devletin belini büken Sayın Erdoğan'ın kışlık ve yazlık sarayları için yapılan yüksek harcamalar ile hazine garantili projeler tasarruf paketinde kapsam dışı bırakılmıştır. Çoklu maaşa dokunmayan hükümet huzur hakkına sadece üst sınır getir getirmekle yetinmiş, açıklanan pakette hedeflenen yüz milyarlık tasarruf devede kulak kalmıştır. Tasarruf sadece kamu çalışanları ve
Teşekkürler Sayın Kocamaz. Sayın